Sıkışan bir fermuar, hepimizin başına gelebilecek can sıkıcı bir durumdur. Ama endişelenmeyin. Sabun veya mum ile bu sorunu kolayca çözebilirsiniz. İlk olarak fermuarın sıkıştığı bölgeyi dikkatlice inceleyin. Ardından sabunu veya mumu alın. Sabun, kaygan bir yüzey oluşturur. Mumu kullanmak da aynı etkiyi sağlar. Sabunu ya da mumu sıkışan kısmın üzerine sürün. Bu işlem, fermuarın daha kolay hareket etmesini sağlar. Şimdi, fermuarı yavaşça çekin. Hemen açıldığını göreceksiniz. Bu yöntemler, sadece acil durumlar için değil, aynı zamanda fermuarın ömrünü uzatmak için de harikadır. Artık bu basit teknikle, sıkışan fermuar sorununu hızla çözebilirsiniz. Unutmayın, bu yöntemler her zaman işe yarar. Sabun veya mum kullanarak fermuarınızı eski haline döndürmek çok kolay. Deneyin ve sonuçları görün. Sıkışan fermuar artık sorun değil. Eğer hala abone olmadıysanız, lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin ve video hakkında yorum bırakmayı unutmayın.